Evet. Ben.
Evet kardeşim, şu anda videoyu başlattım bak ona göre.
Hadi gel. Bak onu yazıyor valla.
Gel. Hadi hızlı gel bak, kaparlar yerini bak. Oğlum dur ya, bunu niye şöyle yapalım.
Uh,
Hah. Yok ya, bu da çok şey.
Başlattım.
Neyi?
Merhabalar. Adım İbrahim Yılmaz.
Instagram'da 10 milyon takipçimiz var. Lan gel şuraya gel gel. Lan şey alacağım. Kapak fotoğrafı için alacağım, gel. Gel şuraya dur. Dur şöyle dur. Şöyle dur. Dur öyle. Heh, heh. Bekle ben de şöyle biraz yanlamasına durayım. Tamam. Bekle dur, çekiyorum.
Lere bak be.
Tamam. Çektim. Attım.
Telefon iyi güzel de internetten dolayı en düşük kalitede oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Oo, dropper.
Bugün Altuğ ile beraber PC Tycoon oynuyoruz. Ve amacımız ise en zengin olmak.
Hepiniz hoş geldiniz.
En iyi zengin bilgisayarcı biz olacağız.
Oğlum bir...
Buradan Giresun'daki dayılara selamlar.
Aynen aynen. Aynen. Ve aleyküm selam. Oğlum müzik çok tatlı lan.
Bu niye şey yapmıyor ya? Çalışmıyor. Bu bilgisayar çalışmıyor. Altuğ Hanım. Arızalı.
Abi bu abi bu GTA açıyor mu abi?
Ha, burada sarı oldu.
Senin paranı niye hızlayamıyor?
Niye benim paramı dızlayacaksın?
Abi bilmiyorum. Düşündüm ben de. Hızlasam hızlamasam.
Vay köpüş.
<laughs>
Sana arkadaş dedik be. Hata mı ettik?
Evet.
<laughs> Anlıyorum. Tamam.
Anlayamazsın.
Sus lütfen. Benim psikolojimi bozdun Altuğ Hanım.
Boşlun. Bujlu.
Ah 500 tamam. Altuğ Hanım yalnız ben maxlıyorum bak. Bak hani.
Ya kral. Bu da bu diyor.
Ya acaba duvar mı alsak? Gel duvar örelim ya. Bak şu köşelerde var bak.
Hadi gel.
Ah.
Boru yapalım.
Tut şunun ucunu döşeyelim Altuğ.
Param yetmedi.
Oğlum Roblox 12 yaşındaki çocuğa kaybetmiş davada. Attım o videoyu, bak izledin mi?
Gördüm. Bu ne izlemedim de. Nasıl şey yapıyor? İçeriği nasıl?
Ya kanka şimdi bir tane kız var, tamam mı? Roblox'a başlıyor.
Hı.
10 yaşında. Bak yaşını aklında tut.
Aha.
Bu işte habire Robux alıyor. Böyle işte kendine eşyalar meşyalar alıyor. İşte kostüm alıyor. Sonra Roblox bu eşyaları siliyor kanka.
Aha.
Hani bazen siliniyor ya aldığımız şeyler, mesela benim falan.
Evet.
Siliniyor. Çocuğa da hiç yani böyle iade falan da yapılmıyor. Çocuk bundan şey yapınca da her silindiğinde Robux çekiyor.
Hı hı.
Her silindiğinde Robux çekiyor. En sonunda bunun pederi bir öğren diyor. Karşısına alıyor. Diyor kızım niye bu kadar Robux çekiyorsun? Bize yazık değil mi falan. Sonra adını sen de. O kız çocuğu da anlatıyor, diyor baba işte böyle böyle adamlar kazıklıyor beni, para vermiyorlar bana. Sonra bunu öğreniyor adam. Sonra bir tane böyle siteye gidiyor kanka. O sitede de böyle şey, mesela atıyorum bir tane oyun çalışanı, tamam mı? Admin, moderatör falan. O işten çıktı diyelim.
Evet.
O işten çıktığı zaman mesela atıyorum hani kötü o yorumları falan şey yapıyor işte, oraya atıyor. Mesela ben şurada şurada çalışıyordum. Böyle kötü şeyler yapıyorlardı, o yüzden işten çıktım falan. O tarz muhabbetli bir tane site varmış. Adam da oraya giriyor. Roblox'u araştırıp soruşturuyor kanka. Bir de bir bakıyor ana bu Robux yani gidiyormuş. Mesela böyle bir tane item oluyormuş kanka. Mesela hani ben tişört yaptım diyelim. Bu tişörtten bayağı bir satılıyormuş kanka. Ama lisans hakkı diyelim.
Kapıyı yap bu arada kanka.
Lisans hakkı diyelim hani bende yok ya. Roblox onu siliyormuş kanka.
Hı.
Ama alan kişilere iade vermiyormuş. O %30'luk kısmını kendi dızlıyormuş yani. Kendisine pay oluyormuş. Adam bunu görmüş.
Gayet haklı bir sebep kaybetmesin de yani.
Basmış davayı, demiş. Sen kim köpek bizim paramızla. Lan. Heh, tamam adam öldü. Tak tak tak. Sonra Roblox'ta tabii yani boş durur mu?
Sonra
Dikmiş en iyi avukatları. Ama ama sonra şey demiş.
fark eder mi?
Roblox demiş ki hani kayıt olmadan önce Roblox'un hani aç şeyini okuyoruz ya, anlaşmasını. İşte hani kabul ediyorum, onayladım falan. Sözleşmeyi kabul ediyorum.
Evet.
<laughs> İşte kabul ettiğinden dolayı hani bu dava bence düşürülmeli demiş. Yani haksız taraf onlar demiş. Çünkü onlar zaten kabul etmiş oluyor demiş.
Evet,
Ama sonra adamın işte o kızın babası da demiş ki kardeşim demiş.
evet. İyi kabul et. Hadi.
Madem öyle bir şey var, bunu 10 yaşındaki çocuk nereden bilsin demiş.
Şey, lan uçuyor bu. Oğlum kanka bir şey vardı ya.
Hakim de böyle deyince hı,
Ha diyor ya, ha buradan geçemezsin. Ha buradan.
<laughs> öyle olunca da Roblox böyle bir zorluyor kanka.
Ha buradan.
Roblox zorlayınca da davayı kaybediyor.
Yani güzel olmuş.
Aha, adamın bize daldığı şeyler. Gel gel, açtım ben bak bunları. Bunlardan alabilirsin. Ben şu ileriye bakayım bakayım. Daha ne açılıyor.
Oğlum merdaneyle niye adamı döveceğiz biz?
E o da bize dalıyordu kanka onu. Kanka buraya herhalde internet kafe yapacağım.
Mantıklı bir sebep.
Baksana şurada masa var, gel oturalım.
Abi neti açıyorum. Nereden bir şey o? Bu adamlar dızlayamıyor değil mi bunu?
Yok canım, masayı kim dızlayacak? Kardeşim bak.
Masayı değil oğlum parayı. Masayı değil dostum. Şu garsondan içeri adamı sinirlerini fırlatıyor <laughs> denize. Adamın kafasına düşüyor.
Bugün hava ne kadar güzel. Güneşli. Oo, 741 liram var.
Devam et, devam et.
Onu bana vermeye ne dersin küçük çocuk? Tüh ya, yapamadım istediğim şey.
Anne. Bu bana şeker veriyor. <laughs>
Annen sana demedi mi yabancılarla mutlaka konuş diye?
Dedi.
E ben olsam ben de konuşurum yani. O yüzden hadi gel bakalım buraya küçük çocuk.
Bak hop ben de aldım. Oğlum benimkinde merdiven yok ama. Merdivenden paraya.
Za merdiven alacak parası yok za. Hadi bitirebiliriz hadi.
Emin olma istersen. Neden bu kadar ciddisin?
Bak adamın 70K'sı varmış kardeşim bak. Biz o 70K'yı geçmemiz lazım.
<laughs> O biraz kolay olmaz mı?
Lan adam geldi. Yine elindeki şeyle adam geldi. Merdane.
Gel, 2v1 yaparız biz ona gel.
Evet bu sefer. Oo kanka seninki neymiş ya öyle.
Gel gel.
Mağara adamı oldum resmen.
Gel gel gel. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden gel buraya.
Gel lan buraya.
Kanka o ne böyle adam şeyde.
Lan Wolverine'im oğlum.
Oğlum benimki şeymiş lan. Aa yeni fark ettim.
Oğlum bu zıplama itemi çok hile bu arada bence.
Kanka Wolverine oldum. Nerede o arkadaş? Nereye gitti o?
Senin orada kanka.
Köfte. Benim ha.
Hey, hem de senin ha.
Ha siz kime şekil yapıyorsunuz? Ha siz kime şekil yapıyorsunuz?
Hadi yat aşağı. Ben mağara adamıyım oğlum.
Ohoho.
<laughs> Bak şu tipe bak ya.
Mağara.
Bak şu karizmaya bak. Bak şu duruşun karizmasına bak.
Kuruşun karizması.
Ya oğlum yani bir insanın karizması bile vardır yani durarken baksana. Al elinde sopayı.
Oy. Duvarları yapalım ya dur.
Bu başlığı da şey yapacağım. 100. videoya özel. Altuğ ile face to face kafes dövüşü.
Eyvallah. Oğlum duvar yapılmıyor mu?
Duvar yapabilmek için 18 yaşından büyük olman lazım.
Carpet, conveyor, conveyor, dropper 7500 dolar.
Ya Ülkenin yarısından pahalı.
Ülkenin çoğunla
Aha, en zengin benim. <laughs> Yaşasın zenginlik. Zenginlik başa bela.
ağzına. 8K'sı var. Kanka adam geldi. Gel lan buraya.
Altın harflerle yazdım ismimi. Aa, laptopa geçtik lan bu sefer. Yukarı katta laptopa geçiyormuşuz. Aha, öldü enayi.
Ben de <laughs> uçarak desteğe geliyordum.
Bak laptop.
Oğlum halılar niye bu kadar pahalı? 10 bin dolar istiyor halı ya. Hemen ben de alacağım bir tane laptop.
Merhaba küçük kız, seni bulamıyorum.
Neden bu kadar acı? Oğlum para niye katlı katlanarak geliyor? 100 dolar alıyorum, 300 dolar geliyor.
Yani oyun seni seviyordur. Belki.
Seviyoruz bak. Sonra Conver 8000 dropper.
Gruba katıl diyor.
8000 dolar. Oh.
İkincisi için mi?
Ya bak bu sürtük yine gelmiş.
O zaman işini bitir. Lan.
Şey biraz mobilde mi?
Şş, gel bakayım kardeş. Gel gel.
Mobilde mi kanka?
Oo. Oğlum, mobille alakası yok bu arada. Bu adam benim yarı canımı indirdi.
Bayağı vuruyor.
Bu adam baba pro.
Merdani alsak mı ya? <laughs> Merdan.
Yok lan, o da mağara adam şeyiyle vurdu.
Oğlum, şu Wolverine'in şeyi kanka, hani şu Çinliler falan tutuyor ya böyle bir şey yemek için. <laughs> Çok
Çubuk.
ona benziyor.
Adı Çubuk.
Adı çubuk. Kod adı çubuk.
Ya. Oğlum bu masalar ne için ya? Kafeterya mı işletiyoruz biz burada? 9000 be.
Diyor ya.
9000 istiyor kanka sıradaki dropper için.
Bir K bir K gidiyor herhalde.
Ha bir de oyunda rebirth de atabiliyoruz kanka.
Oğlum ben niye zıplayamıyorum? Aa, biliyorum, fark ettim onu. Şu an yüzde, yüzde kaç seninki?
Öyle olunca daha çok oluyormuş.
Sağda yazıyor bak.
68.
62 yakın.
Oğlum bu zıplama şeyi çok şey ya.
Benim şu
Acayip zıplıyor yani. Evi nasıl donatırsan donat.
çok garip bir şey.
Her türlü zıplıyor. Oha, adam füze atıyor kanka.
Oha.
Adam füze atıyor. Kaç kaç kaç. Dur dur.
Öyle ölmem füze at.
Harbiden. Aga bak. Tek çare burası bak. Gel aşağıya, hızlı gel.
Lan kardeşimi rahat bırak. Amına. Tek yedim. Tek yedim. Aha enayi öldü.
O da öyle. Yine ben 9000 dolar yaptım. Gideyim yeni dropper'ımı alayım. Dropper.
Çalış.
Şş, O gaga indir.
Heh.
O gaga indir.
<laughs> Oha adamın 4 milyonu var kanka. 4,5 milyonu var.
Gel normaldir kanka.
Oha.
Normal kanka.
Obeze bak. Yememiş, içmemiş.
Aa, ayıp oldu. O bir Discord mu? O bir Discord moderatörü kardeşim.
Anlaması güç değil. Kardeş bak. Senin büyük kitapların burada sökmez. Akıllı olacaksın. Hop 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 hop.
Oğlum sen kimden kaçıyorsun ya?
Adamın elinde füze var.
Bende de var. Lan havada kesti beni.
Gel lan buraya.
Hadi sana güveniyorum. Helal lan.
Kolaydı bu arada. Adam bile alamayacağını anladı.
Sen yapıyor musun sporu ha kardeş?
Hemen Alt F4 attı oyundan.
Evet, <laughs> mayonez, ketçap kardeşim.
11K param var idi.
Salam vurdu.
13,5.
Yes. 13,5? 11,5 değil mi?
Yok benim onu da alınca 13,5.
He, fark varmış. Fark varmış.
Benim bu arada %98 oldu ha. Ben anlamadım nasıl tamamladım. Daha ben halı falan da almadım.
Ne? %88 benimki de. 88 benimki de.
Bana bak.
Karpıtı yapacağım ben ya.
Bana bak. Altı.
Hah bak.
Bana bak bana. Lan bana bak. Heh, öyle kal. İngilizce mi? Türkçe mi?
English or Spanish.
Onun Türkçe versiyonu işte.
Tamam hareket edebiliriz artık.
Tamam.
Hadi keselim.
Evet bence de.
Keselim şu arkadaşı hadi.
O arkadaşı bir çıkışa çağıralım.
Şu arkadaş.
Kardeşim alamadım ben şundan. Heh.
Ben zıplam alamadım.
Nerede o? Eşşoğlusu. Ulan bir an seninkini aldım sandım biliyor musun?
Bak kırmızı al seriyorum ben.
Ha rank atladım.
Bak burada ne var?
Oho. Baby.
Oha atıyorsun.
Boy.
Bak bak bak, sende bu var mı? Bak tozumu yut Altuğ.
Sen de şey yapsana. Karpıtı yapsana sen de.
Ben 15K yapacağım.
196 oldu benimki de bu arada. Ben bir reset koyuyorum ben.
Oo, yine koyuyorum ortaya ruhumu. Aa, ben bitirdim lan dropperları. Ay o 50 bin mi?
Hayır.
50 bin mi?
Ömrü
Maşallah. Neymiş bu?
ben şimdi dropper'ımı yapayım. 13.5K istiyor. Ben duvarı çekeceğim. 5K sadece duvara verdim.
<laughs> Yuh. Şu bize laf atan moruk neredeydi ya? Şu mu acaba? Dur dur. Altuğ hakkını helal et. Selamünaleyküm abi. Yat. Hop öldü. Oğlum bunlarda 3 tane monitör var lan. Oha. Aha tabanca.
Yok artık.
Bir tane de bundan.
Abartmasak.
Aga vallahi var. Aha bizim öldüren adamın kullandığı şeyler. Okey.
<laughs>
Alacağımı aldım kardeşim.
Ben de bu kadar.
Aynen. Bu kadar yani. Lan çıkamıyorum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf.
Merhabalar. Bakın İbrahim. 125 para gidiyor bir yere.
Tak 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 tak. Oo kardeşim selamun aleyküm. Bak sana ne getirdim.
Ne getir?
Bak bir tane bu var. Bir tane bu var. Bir tane de bu var. Lan. Aa.
Oldu.
Lan elimdeki. Ana elimdeki roketi yok etti adam. Saldır oğlum Anka.
Şimdi kanka.
Ciyak ciyak. Oğlum aldığım roketi ne yaptın ya?
Kanka ben yumurtlaya yumurtlaya gidiyorum.
<laughs> Yumurta yumurta.
50 bin dolar.
Wow.
Sende ne kadar var?
Ben de 29 bin dolar.
30, 30K var.
Wow. Marinella.
Basic'teyim ben. Sen de basic'te olman lazım.
Altı. Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Ya oğlum elimdeki her şeyi aldın.
Bomba patladı.
Neyse gideyim bari. Boing.
Kaç yıldız var? Kaç yıldız var sende?
1680 de bunları nasıl kullanıyordu acaba?
Bende 1780 var. Evet. Kanka 150 bin istiyor. Buraya gel buraya.
Ne için?
Buraya gel görürsün.
Ne için 150 bin istiyor lan? Oha! Çatı ya 3. kat için. Yuh!
Kaç yılda biriktireceğiz acaba?
Birikiyor bu arada ya. Benim şu an 15K falan var. 10K birikmiş bile yani.
Aldım 50K'lık drop'u.
Aldım aldım aldım. Biz de açıyoruz artık Altuğ. Büyüdük. Bak bizi öldüren adamın kullandığı silahları açtım.
Diyor.
Çık yukarıya bak.
Nasıl? Ne zaman?
Derhal şimdi.
Dur. Reset atıyorum.
Of harbiden bir tane duvara 5K verilir mi be oğlum?
Ben verdim.
Yani bu enayilik nereden geliyor?
Her yer. Oo.
7K istiyor şimdi. Oğlum çok kolay birikiyor lan para.
Kitap ne işe yarıyor?
Buna yarıyor.
Kitap ne işe yarıyor?
Uf 150K be. Bre. Oğlum şu birinci adam şey yaptı bu arada. Mesela 6 milyondu 4 milyona düştü. Acaba burada bitirsek mi videoyu?
Olabilir. Pek fazla zorlamayalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Belki de birkaç saat olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.